Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Tablomdan çıkan atları tabii. Yine dokuz koşulu kum yarışları var. Birinci koşu maiden'la başlanıyor. sekiz nolu safkan yaş avantajı maiden'dan çıkabilir. Bu avantajını sahaya yansıtırsa. bir iki rakip sonrası dengeli bir grup oluyor ve hepsi oluyor arkadaşlar. dört grubun en kaliteli atı tabelasız. Örneğin yani sürpriz potansiyelidir bu tip atlar. Göstermek istedim. İkinci koşu şartlı mücadelesi, satış koşu. sekiz nolu safkan. Son yarışını kazanan tek safkan grupta bu. Kalite puanı ortalarda çıktı. Yani çok da dengeli bir grup olmuş. Tekrarlarsa kazanara girer. Yine birinci olabilir. iki rakip, beş sürpriz. Örneğin bir yedi A G F'ler, üç yaşında safkanlar. Bunlar diğer atların tercihini size bırakıyorum. Üçüncü koşu tekrar satış şartlı dişi. Buralar hep sıkıntılı sonuçlar çıkan, çıkartılan yerler. Bu satış koşuları, dişi, dişi grupları. Yine onlardan biri on. Bende de favori. Grubun kaliteli atlarından biri. beş kazancı yüksek safkan A G F'lerden. dokuz sürpriz koşu yapar. Kilosu ters olmasına rağmen. sekiz yine kalite puanı iyi veren safkanlar. altı bir diğer A G F almış safkanlar. Dördüncü koşu şartlı gene satış koşu. üç nolu safkanın kazanması gerekir. Kazancı ve kalite handikap puanı iyi veren safkan üç. Bunun kazanması yaş avantajını da sahaya yansıtması gerekir. iki sürpriz koşuyu yapar burada çok at yazan arkadaşlara. beş iyi A G F. dört gene dört yaşında sürpriz ihtimali safkan. Beşinci koşu satış koşusu. altı nolu safkan burada kazanabilir. Grubun en kaliteli atı kazanması gerekir. Hani kim tek derseniz programda bunu gördüm. Hem de güzel tek olur. beş sürpriz koşusunu yapacak safkan buranın. bir dört yedi bir üç yaşında dördün kilosu yedinin de e, arası var. O yüzden bu dezavantajlarını gördüğüm için e, geri planda bıraktım. Tercih edebilirsiniz. Bu A G F'lerden dilediğinizi yazabilirsiniz. Ancak altı buranın tek olacak safkanı. Sürprizi beş. Altıncı koşu şartlı dişi. Yine altı nolu safkan A G F doğru tek olması gerekir. Şartlı dişi satış. Sakat arızalı getirip kaydetmedilerse buraya altının kazanması çok olağan doğal sonuç. Handikap kalite bu hatta. Eksik koşarsa karışır. bir sekiz beş sürpriz koşu yapabilir safkanlar. bir sekiz ve beş.
Yedinci koşu satış koşusu gene şartlı. üç nolu safkan favori, ciddi rakibi de altı arkadaşlar. üç altı altı üç beklentim bu. Sonra on beş gibi sürpriz çıkartabilecek koşu yapabilecek safkanlar var. Bunlar tamamen tercihen sizlere bırakıyorum. üç beş yaşında, on da dört yaşında. on bu dört yaşının avantajıyla iyi koşu çıkartabilir ama altı burada grubun en kaliteli atı. Bunun da arası var. İyi koşu çıkartırsa üçü falan geçer yani. Kimseyi dinlemez burada. Buranın kaliteli atı altı. on beş ve diğerleri tercihen sizlere bırakırım yazımını. sekizinci koşu gene satış. Çok bütün koşular satış koşusu. Satış şartlı. beş nolu safkan grubun kaliteli atlarından, kazancı yüksek safkanlarından. Onun da iki aylık bir arası var. Kazanabilir. beş favorim, dokuz rakip, sürpriz yapacak safkanın bir arkadaşlar burada. Ganyanlı gelecek safkan. Yeriniz varsa yazın derim bir nolu safkanı. Ekürler A G F çıkmışlar ama ekürler biraz geri planda kaldılar. beş bir dokuz yani gerçek sıralamam bu. dokuzuncu ve son koşu, bu da satış koşusu. altı nolu safkan yüksek A G F'de yedi rakip, altı kazanabilir, itiraz etmem. yedi rakip olur. dört ve dokuzdan da sürpriz yarış gelebilir. yüzde birlik üçlük atlar, yani sürpriz at bekleyelim derseniz bu iki safkanı direkt olarak öneririm. dört ve dokuzu. Tabii diğer atlar yazımını size bırakırım. Philadelphia bugün ben de böyle çıktı. Umarım faydasını görürüz hep birlikte. Ee, ufak tefek de olsa bir şeyler bulabiliriz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.